Herkese merhaba, ben Nazlı. Bugün değişik bir sabah <laughs> uyandım. Saat şu an dörde yaklaşıyor. yirmi altı Eylül. Bugün Berlin'e sekizde uçuşum var. Her yerim şiş bir halde. Çok garip hissediyorum. Ee, ne hissedeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Annemden ayrılıyorum, Bulut'tan ayrılıyorum, odamdan ayrılıyorum. Gerçi bir ay önce de evlenmiştim ama her şey çok garip yani. Çok değişik yaşıyorum. Ee, şu an yüzüm gözüm şiş, sesim çok kötü ama yine biraz açıp da konuşmak istedim. Umarım Emrecan'la benim için her şey çok güzel olur. Çok mutlu olurum. Bugün ilk defa evimizi göreceğiz. Tuttuğumuz evi canlı olarak. Ee, ev sahibimize tanışacağız. Değişik duygular hepsi. Konuşacak hiçbir şeyim yok. Midem şu an heyecandan bulanıyor. Başım ağrıyacakmış gibi oluyor vesaire vesaire. Herkesin suratlarından görüyorum ki herkes çok gergin. Aileler üzgün ama mutlu. Çünkü okumaya gidiyoruz Berlin'e. Bunu da böyle kısa bir zaman sonra oraya yerleştikten sonra, yani yarın belki ondan sonraki gün bunun da videosunu Emrecan'la beraber çekiyor oluruz. Şimdi Emre beni almaya gelecek. Emrecan'la buluşacağız. Ne demek ister misin? Aşkım beni uğurlamaya geliyor. Değil mi aşkım? Bir posta teyzemler inmişti zaten. Şimdi annemle ben ve Bulut iniyoruz. Şu küçük bavullarla beraber. Ne hissediyorsun?
Ne bileyim. Bir karışık.
Karışık. Ben de karışığım.
Karışık. Hem seviniyorum hem üzülüyorum.
Evet, bir tanımı yok gibi.
Aynen.
Çok şişim. Her yerim şişmiş.
Ben de öyleyim. Ben de öyleyim. Saçım başım dağınık. Şuraya bak.
Şimdi biz bavulları falan arabaya yerleştirelim. Emirler ne yaptı bilmiyorum ama.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Evet, bagajlarımı çıkaracağız.
Emre'yi çektin mi? Sabah Kim Jong-un gibi Kuzey Kore lideri.
Evet, günaydın da Emre. <laughs>
Duramıyor hiç. Dört tane büyük valiz. Bir tane küçük valiz. Üç tane sırt çantası.
Evet. Ne yapacağız? Bir tek işte havalimanından çıkış zor olacak.
Baya kadar götürmek. Ben bir git gel yaparım oradan.
Ha, oraya.
Evet.
Ama oradan kapıdan girebilir misin tekrar?
Niye giremeyeyim ya? Yolcu gibi girerim ya. Şey.
<laughs> Hadi yürüyelim anneciğim. Evet.
Çok ağır.
Ağır mı? Ne yapacağız?
Gitmiyor. Gitmiyor ki. Herkes gelsin bir el sallasın.
<laughs> Annem nerede?
Buradayız.
Sizi seviyoruz.
Seni yenemedim İstanbul.
<laughs>
Evet.
Almanya'yı yenmeye gidiyoruz.
Evet.
Aynen. Evet. Şu an kapının açılmasını bekliyoruz. Yavaş yavaş açıldı gerçi. İnsanlar yavaş yavaş gidiyor. Bizim de kalkmamız lazım. Ama bir kamerayı açalım dedik. Ağırları bıraktık. Biraz içimiz buruk. İçim daralıyor gibi <laughs> oluyor. Ama her şey yolunda şu an.
Evet, çok normal değil mi yani?
Çok normal. İlk defa. Bir de ilk defa yurt dışına gidiyorum bir de ben. En azından sen gittin ama
Ben gittim ama uzun süre uzun süreli çok farklı yani.
ya ben bir gidiyorum tam gidiyor gibi oluyor.
Evet, aynen öyle oldu.
Öyle. Şimdi uçağa binelim. Az kişi kaldı. Uçakta da açarız tekrar zaten.
Evet.
Yani vedalaşma biraz zor oldu. Zaten çekebildiğimizi çektik.
Tam buradan da bizim evimize gidiliyor çünkü. Havalimanına yakın yani evlerimiz.
Evet. Ben acaba gitsek mi uçağa?
Şuradan bir atlasak mı? <laughs>
Aynen. Uçağa gitmesek mi diye bir düşünmüyor değilim. Hani on, eve gitsek falan ne yaparlar acaba? Şok olurlar mı?
Bayağı olurlar.
Yani hayatımın dönüm noktası olduğu için de biraz hani ekstra ekstra fazla düşünüyorum herhalde bu konuda. Hani sonuçta okuyup dönüyorsun. Herkes okumaya gidiyor ama hani bizim diğer amacımız da okuduktan sonra o da kalabiliyorsak kalmamız. İşte bunların hepsini aynı anda düşününce herhalde bir yük oluyor hani. Onu düşünmemeye çalışacağım. Yani iyi bir şey mi kötü bir şey mi söyledim şu an bilmiyorum ama.
Yani değişimler her zaman şey oluyor. Kolay olmuyor yani. Zor oluyor. Ee, sonucunda inşallah güzel olur bizim için. Ama dediğim gibi ben her türlü iyisiyle kötüsüyle farklı bir deneyim olacağını düşünüyorum yani.
Evet. Bizi neler bekliyor bilmiyorum. Bir de buradan gidince hem eve gideceğiz, evden sonra direkt okula gidiyoruz.
Kayda. Ama uçağı kaçırmayalım.
Evet, uçağa gidiyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet. Gidiyoruz. <laughs> Uçağımız burada. Nasıl hissediyorsun? Ben şu an çok fenayım.
Çok garip.
Çok aşırı garip. Böyle bacaklarım titriyor. <laughs> Tekrardan ağlayabilirim bir süre.
Bir süreliğine, bir süreliğine elveda İstanbul.
<laughs> Ben bir süre ağlayacağım.
Daha güzel görüşeceğiz ama.
Ne zaman geliriz bakalım.
Birbirimizi biraz özlememiz gerekiyordu İstanbul'da.
Evet. Ay gözlerim doldu. <laughs>
Olmasın bir tane. Uçağın en arkasına gideceğiz.
Tut bakalım.
Uçağın en arkasına yürüyeceğiz. Onun için de gözlerinde olabilir.
Evet, otuz dördüncü koltuk. Ay, otuz dördüncü sıra.
Ne mantığıyla acaba?
R ve K.
Şey olursa, kaza olursa arkada kalırız mantığıyla.
Hayır, ben tuvalete yakın oturuyorum.
<laughs> Tamam. Uçak evet.
Uçağımıza oturduk. Ee, evet.
Bayağı büyük ve kalabalık. Bir tane bagajı farklı bir yere koyduk. Bırak.
Aynen kalabalık. Ee, ve biz ikili koltuktayız şu an. Güzel. Emrecan buraya geçtim diye biraz mutsuz.
Değiştiririz.
Geçti. Şimdi bir sıkıntı. Bir sıkıntı. Hissettiğimi oraya gidince herhalde anlayacağım daha fazla. Bu arada müzik sesi çıkıyor. Umarım sesimiz geliyordur.
Evet.
Nasıl uçak yolculuğu?
Ha?
Uçak yolculuğu.
Evet. Biraz uzun sürdü. Hem geç kalktık hem de ama çok dolandık inmeden.
Dolandık biraz.
Hava trafiği varmış. Ee, burası soğuk.
Şimdi bagajları alacağız. Aynen soğuk şu an. Daha dışarı çıkmadık ama. Pasaport kontrolünden geçtik şimdi.
Evet. Ben biraz gerildim.
Resmen Almanya'dayız. <laughs>
Aynen. Almanya'dayız. Güzeldi. Şimdi bavul bekleyeceğiz. Ve bizim şunlardan almamız lazım. Tatlım.
Nerede onlar?
Evet, bu kadar bavulumuz var ve bir tane daha büyük gelecek. Bu konu hakkında Emrecan ne düşünüyorsun?
Ee, herhalde çekemeyeceksin. Ya da bavul taşımayacağız.
Evet, ikisinden biri olacak.
İkisinden biri tercih yapmak zorundasın.
Çünkü kendisi e, bozuk euro almamış yanına. Alsaydı eğer taşıyabilirdik.
Benim niye öyle bir sorumluluğum var?
Bavulum geliyor, onu al. <laughs> Bunu da alıyoruz, gidiyoruz.
Şimdi başladı.
Şimdi başladı. Burada yorgun bir Nazlı var demiştim. Emrecan kamerayı başlatmamış. Ay öyle.
Çok değişik hala değil mi? Bir algılayamadık yani.
Evet, algılayamadım. Her şey Almanca yazıyor ve ben hiç Almanca <laughs> bilmiyorum.
Etraf şöyle. Sakin yani. Bizim büyük kentlerde daha bir.
Yani bir de burası başkent.
Evet.
Hani bizim havalimanımızla burayı karşılaştırırsak normal bir Antalya Havalimanı gibi burası yani, öyle söyleyeyim.
Evet.
Berlin'deymişim gibi değil. Sadece şu an her şey Almanca. Sanki böyle bir Antalya'ya gelmişim havası var yani şu an <laughs> bende.
Zaten bir iki hafta herhalde tatil gibi algılayacağız.
Evet, sonra sonra. Bence okula gittiğimizde anlayacağız.
Evet.
Okulda haftaya başlıyor pazartesi günü. Ay, gerginim. Bu videoyu izleyenler benim yüzümden gelecekler.
<laughs> Belki ee, buraya gelip bir hayatı kurmak isteyen insanlara da bir fikir vermiş olacağız bu süre içerisinde.
Evet, bir de biz de kurabiliyor muyuz, kuramayacağız mı ona da bakacağız.
Evet.
Bence.
Aynen. Biz kurduk diye herkes kuracak değil. Biz kuramadık diye kimse kuramayacak değil. Sadece biz kendi hikayemizi anlatacağız.
Evet. Aynen öyle. Beni de gösterirsen.
Oh, pardon.
Herkese merhaba tekrar. Sizi bırakalı biz bayağı bir sürü şey yaptık. Havalimanından çıktık. İlk önce bir pasaport kontrolü serüvenimiz vardı.
Evet.
Sonra bavulları bekledi falan derken apar topar eve gittik. Sağ olsun Emrecan'ın kuzeni aldı bizi. Havalimanından eve bıraktı. Ee, evde kontratlarımızı falan imzaladık. İlk defa evi canlı bir şekilde gördük. Çok beğendik. Aşırı güzeldi. Sonra evden apar topar çıktık. Kontratları imzaladıktan sonra okula geldik koştura koştura. Okulda kaydımızı yaptırdık. Çünkü bizim bölümümüzün kayıt günü bugündü.
Ee, okul acayip güzel.
Evet.
Berlin'de, Charlottenburg'da.
Hı hı.
Ee, bir doğru söylediğimi hiç bilmiyorum <laughs> ama acayip güzel bir yerde. Birazcık çevreyi gösterelim mi?
Gösterelim tabii ki.
<laughs> Bu üniversite zaten Berlin International of Applied Sciences.
Evet.
Yani uygulamalı bilimler, hani her şey canlı canlı yapılabiliyor vesaire. Daha çok sınav odaklı değil Türkiye'deki gibi. Uygulayarak öğreniyorsun.
Deneyim.
Aynen öyle, deneyim.
Aynen. Aynen.
Bununla alakalı bir anlatma videosu çekeriz bence. Okulumuzun yanında kocaman bir Mercedes var.
Aa evet, bunu görmedim.
Ee, aynen. Çok yakınımızda Berlin'in Teknik Üniversitesi var. Ee, burası daha böyle turistik gibi, gezilecek yerler gibi. Ne düşünüyorsun?
Evet, yani biraz daha, hatta daha çok şimdi bizim yaşadığımız yer mesela biraz daha kültürel farklılıkların olduğu bir yer. Ha, çok Türk var.
Evet ve çok Türk var. Ya bu iyi kötü mü bilmiyorum ama bence yememiz için, yani yediğimiz gıdalar çok yabancılık çekmeden alışma serüvenimiz başlayacak yavaştan.
Ha, evet, aynen. Okulun olduğu yerse daha çok Almanların yaşadığı bir yermiş.
Evet.
İki bölge arasında böyle bir farklılık var, yani ikisini de yaşayacağız.
Evet. Yaşam için Türklerin olduğu yer daha iyi bence. Ee, ama gezme, görme, okul olması açısından da Almanların bulunduğu yer fazla olması daha güzel. Benim de saçım bayağı kızıl duruyor kamerada. Çok güzel. Aslında canlısı böyle değil yani. Neyse. Bundan şu an saçıma mı takıldım yani şu tipimle?
Ama şu ana kadar mesela <laughs> şu ana kadar ee, bir gerginlik vardı ufak.
<laughs>
Şu an mesela hafif bir huzur başladı içimde.
Evet, benim de başladı ama biraz özlem başlayınca ve dersler başlayınca ne hissedeceğim bilmiyorum.
Değil mi? Hı, onu da göreceğiz, deneyimleyeceğiz işte.
Günaydın. Yani bize <laughs> günaydın sanırım. Biz dün hiçbir şey çekemedik maalesef. En son okulda galiba bir şeyler çektik. Sonra eve geldik. Eve gelir gelmez bayılmışız. Direkt uyumuşuz. Uyuduktan sonra direkt bir markete çıkalım dedik. Çünkü burada hayat erken bitiyormuş. Yani erken bitiyormuş dediğim sekizde falan vesaire kapatıyormuş marketler. Dedik ki en azından markete de yetişiriz. Dışarıda bir şeyler atıştırırız. Çünkü evde hiçbir yemek vesaire yoktu. Ee, çıktık, McDonald's yedik. <laughs> Ne yiyebiliriz? En kolay onu yiyebiliriz. Allah'tan evimizin çok yakında bir McDonald's var. Orada bir şeyler atıştırdık. Sonra markete gittik, alışverişimizi yaptık. Buranın saatiyle işte sekiz buçuk dokuz gibi falan da yatağa yattık, uyumuşuz yani bu saate kadar. Şu an ertesi günde saat on buçuk. Buranın saatiyle beraber. Zaten Türkiye'ye göre bir saat gerideyiz şu anda. Kışın iki saat geride olacağız. Çünkü saatleri biz geri alacakmışız. Öyle, ev şu an çok dağınık ve pis. <laughs> Pis dediğim, e, Yani temizlenmemiş gibi pisliği var. Yani mobilyalar falan gerçekten güzel, memnunuz yani. Yatak falan çok rahattı. Rahat rahat uyumuşuz. Hiç uyanmadan saat dokuza kadar falan sabah uyumuşum yani. Her yerim de şişti zaten. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Dün Nesquik falan aldık. E, süt aldık. Nesquik süt geçiştirelim dedik. En kolay onu yiyebiliriz bulaşık çıkmadan ve bulaşık kullanmadan. Odanın dağınıklığını gösterirsem ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, ev şu an bavullarla beraber böyle. Bir de ben. Çok tatlı bir ev bence. Neyse, evi şu an çok göstermeyeceğim. Ee, temizleyelim, toparlayalım. Rahat bir kafayla o zaman gösterelim. Ha, Emrecan buradaymış. <laughs> Ne yapıyorsun aşkım?
Selam. Dışarı bakıyordum da evin içi biraz daha soğuk oluyor sanki dışarı göre.
Bence de. Ya bu ev biraz eski bir ev. Almanya evleri zaten full öyle galiba.
Aynen.
Ondan biraz hani eski tip evler vardır ya, dışarısı daha sıcak, içerisi daha soğuk olur yazın. Tam öyle. Umarım da kışın tersi olur tabii.
Bir de akşam burada birileri oturuyordu sanki, bir gelsene.
Bakayım.
Bir ses, sesler duydun mu sen hafif gülüşmeler falan? Duymadın mı?
Yok.
Ama yattıktan sonra değil ya, yatmadan biraz önce.
Gelecek mi?
Hı?
Hmm, evet. Evin böyle bir tarafı var. Biz böyle bir avluya bakıyoruz. Ben Almanya'da böyle apartmanlar genellikle avluya bakar. Aa, burada çocuklar var. Kum falan var. Bak oyuncaklar var. Güneşle de beraber. <laughs> Çok yorgunuz. Aşırı yorgunuz.
Evet ya.
Nasıl toparlanacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum ama galiba bir ay falan böyle gezeceğiz yani, yorgun yorgun. Bir şeyleri toparlayana kadar. Şimdi en azından kullanacağımız tabak, çana falan yıkayalım. Yıkadıktan sonra Nesquik'imizi yiyelim. Sonra okula atmamız gereken mailler falan var. Onları atalım. Biz de kahvaltımızı şimdi yaptık. Makineyi de çalıştırdım ama umarım size çok ses gelmiyordur. Ondan sonra salona geçeyim. Ee, şimdi temizliğe başlayacağız. Temizliğe başlayınca büyük ihtimal bayağı bir uzun sürecek mutfak vesaire. Bir sıralama yaptık. İlk mutfak dedik, sonra banyo dedik, sonra artık salon, yatak odası falan gidecek. Günler bol zaten burada. Ee, ilk önce bir bulaşık makinesini çalıştırdım. İşte tabakları falan koydum, ettim. Şimdi tezgahları falan sileceğim. Ee, silince Emrecan çeker birazcık. Ee, Emrecan hep oturur böyle. Senin gerçek yüzünü gösteriyorum.
Ya hayır, ne alaka?
Evet.
Şimdi geçti.
Hayır, oturuyordu sabahtan beri. Yok hatmış, Alman hattıymış, yok okula mail atacakmış vesaire vesaire bir sürü bahane etti. Hiç yardım etmiyor. Şikayet ediyorum. Burada annemler falan izlerse İzlesinler.
Buzdolabı raflarını kim yıkadı?
Buzdolabı raflarını yıkadı bir tek. Ha, bu arada sadece buzdolabını temizledik. Onu göstereyim. Çok tatlı bir buzdolabımız var. Böyle. Tertemiz yaptık. Bir sütümüz var. Bir de Philadelphia biberli aldık. Raflar boş. Bugün bir alışveriş yapacağız. Böyle kıymalı makarna falan yapalım diyoruz. Şimdi mutfağı temizledik. Ee, nasıl temizledik? Yarısını temizledik. Bulaşıkları falan makineye koyduk. Makineyi boşalttık. Ee, çamaşır attık makineye. Çamaşırlar yıkanıyor. Onlar da biraz sonra çıkar gibi. Ee, biz şimdi hazırlandık. Yani dün giydiklerimi giydim. O kadar kötüyüm ki yani. Duş almadım, banyo yapmadım. Çünkü şampuan falan bile almadım yanımıza. Kilo sınırını çok aştık. Kilo sınırını çok aşınca bari dedik şampuan falan almayalım. Orada alırız zaten. Ee, bir de oradan şey yapmayalım, ağırlık yapmayalım bavullara. Şimdi şampuanımızı alacağız, edeceğiz. Eve geleceğim, duş alacağım. Ee, duş aldıktan sonra güzel böyle bir makarna partisi yapalım dedik Emrecan'la. Şimdi çıkıyoruz evden. Almamız gerekenleri aldık. Çok tatlı bir sokak. Her yerde bisiklet var ve e, Emrecan'ın kuzeni de söyledi. Bisiklet yolunu daha Berlin'e yeni yapıyorlarmış galiba. Yani daha farklı diğer şehirler vardır galiba.
Hı hı. Evet.
Çünkü hep Seren yine kuzeni bahsediyordu. Ee, bisiklet yolları var diye ama Berlin'de daha yeni yeni yapılıyormuş. Hani herkes bisiklete biniyor. Hani bisikletini bırakan böyle gidebiliyor falan. Çok tatlı ve ben de bisiklet istiyorum.
Evet, alalım en yakın zamanda.
<laughs> Burada hava çok garip. Yani ceketsiz şu an mesela çıkabilirim ama çıkmazsam da üşürmüşüm gibi ve sabahla yani gündüz havasıyla gecenin havasının arasında çok bir derece farkı var. Yarın yepyeni bir gün gibi oluyor çünkü yarın bizim e, okulumuzda Welcome Days var. Yani hoş geldin günleri. Onlara gideceğiz. E, saat dört buçukta falan bus turu var. Okul otobüs turu yapacağız Berlin'de. Onları çekeriz. Yani yepyeni bir gün olacak.
Evet.
Markete geldik. Hatta biz bir şeyler aldık. Ee, birazcık doldurduk aynen öyle.
Kaptırdık kendimizi. <laughs>
Şimdi e, et reyonuna gidiyoruz. Et alacağız. Aslında bugün kıyma alacağız. Çünkü kıymalı makarna yapmak istiyoruz. Cipsimiz falan var evde. Dün almıştık ilk geldiğimizde. Şimdi bu salam sosis kısmına geçiyorum. Ben çok sevmem. Sen seviyorsan alabilirsin.
Aynen. Yo. Direkt kıymaya geçebiliriz yani.
Ha, etler burada mesela. Bakın yani. Gösterebilirsin. Şu kadar.
Evet, yedi euro.
Bir buçuk kilogram et yedi euro.
bir sekiz yüz hatta şöyle.
Evet. Çok iyi yani. Kıymalarımız burada. Şimdi kıyma alalım. Şu an
Neye baktın?
helal mi diye <laughs> baktım. Bence okey yani. Herhalde öyledir.
Herhalde öyledir mi? Bu ne peki bu resim?
<laughs>
Bir şey arıyoruz, biz de kelime arıyoruz yani.
Ay bir şey söyleyeceğim. Ben dedim ki niye bu kadar beyaz? Ay gözümün içine girdi.
Evet.
Ben dedim ki niye bu kadar beyaz?
Şu alttaki galiba bence, bak aynen. Şu sığır.
Heh, on euro. Emrecan iyi ki baktım.
Bu kaçtı? Bir.
Okey, on euro. Ben Türkiye ile aynı oldu şu an.
<laughs> Tam tabii burada şey yapamadık da.
Ya hem alışamadık, bir de şöyle bir şey var.
Alışamadığımız için.
Benim en çok şaşırdığım şey bu. Paketlerin üstünde Almancadan başka hiçbir şey yazmıyor. Yani İngilizce yazmıyor, yani Arapça yazmıyor, Rusça yaz.
Anlayacak mıydın? Evet.
Hayır, örnek veriyorum yani, hani yazmıyor hiçbir şey. Hani ona çok şaşırdım.
Evet. O yüzden de böyle şey birkaç günlük alıyoruz.
Zorlanıyoruz, evet. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Az kalsın domuz eti alıyordum. Kamerayı anca açabildim. Şimdi makarna yedik. Biraz salata yaptım. Ee, market alışverişinden sonra eve kendimizi nasıl atacağımızı bilemedik. Ve ben direkt makarna yaptıktan sonra duşa girdim. Pijamalarımı giydim çünkü dayanamadım artık başka bir kıyafetle durmaya. Sonra laptoptan bir şeyler açtık ve makarnamızı yiyoruz. Çatal bıçak sesleri ve şaplama sesleri gelirse arkadan Emrecan yiyor. <laughs> Çok acıktık ama burada saat şu an on buçuk.
Açım.
Ee, anca yemeği hazırlayabildim, anca şey yapabildim. Emrecan sağ olsun ben açım açım diye kendimi koltuğa attı ve hiçbir şey yapmadı. Yine yapmadı. Yine söylüyorum.
Bu video benden şikayet videosu gibi oldu.
Evet, herkesin gerçek yüzünü görsün.
Tabii. Aynen. Doğru yüzümü kimse bilmiyor ama ki yani.
<laughs> Tamam, neyse. Yarın da yorucu bir gün olacak çünkü dediğim gibi okula gideceğiz. Bakalım okulda neler yapacağız. Bakalım, heyecanlı.
Soğan nasıl bir soğan ya?
Evet, Emrecan şu an gözleri kıpkırmızı. Hı.
Acı değil. Acı değil. Gözü yakıyor yani.
Hayır, evet, soğanlar çok acıymış çünkü ben de yemek yaparken fark ettim doğrarken.
Midem yandı ya.
Sağ olsun soğan. Bir de bizim tuzumuz yokmuş. Tam bunu makarna yaparken e, fark ettim. Ya fark etmedim aslında, biliyordum. Tuz almaya gittik ve eldiven alacaktık. İki tane en önemli şey. Çünkü yarın banyoyu falan temizleyeceğiz. Dedik ki eldivensiz temizlemeyelim. Hani hem eldiven almayı son anda aldık, tuzlu unutmuşuz. Öyle söyleyeyim. Ve yetmiş euroluk, yetmiş beş euroluk bir alışveriş yaptık. İyi ki domuz eti almadım. <laughs> Fark ettim.
Evet.
Ki içimden söylüyordum yani, bu dedim bu et niye beyaz bu kadar? Hani dana eti biraz kırmızı kırmızı olur ya, bu et diyorum niye beyaz? Sonra işte bakıyoruz falan, hani Almanca yok, sıfır zaten. Ondan dolayı ucuz kurtulduk gerçekten. Bu anda çekebilmemiz komik oldu. Bu videoyu burada kapatalım. Yarın okul günü olsun. Ve bus turda, yani otobüs turunda Berlin'i birazcık gezelim. Öpüyorum. <laughs>
Bay bay.